Selamünaleyküm dostlar. Son haberlerle karşınızdayız. An itibariyle Ermenistan, İran ve Hindistan arasında dış politika departmanları üçlü formatta ilk siyasi istişareleri gerçekleştirmiş durumda. Ermenistan Cumhuriyeti tarafından resmi açıklama yapılırken üçlü formattaki ilk görüşmelerin Erivan'da yapıldığında not düşelim. Hindistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yetkililer, İran'dan Dışişleri Bakanlığı düzeyinde Güney Asya Dairesi Başkanı'nın da bu toplantıya katıldığı ifade edilirken özellikle savunma sanayi işbirliğine dikkat çekiliyor. Yine kültürel ve kişiler arası derin bağlara değinilmiş durumda. Bu üç ülkenin kendine hayır olmadığını ve bizi şaşırtmadıklarını da not düşelim. Yine bilindiği gibi Karabağ'a giden yeni yol Ermenistan tarafından inşa ediliyor. Eski yol tamamen Azerbaycan'ımızın kontrolüne geçmiş durumda. Yeni yolun Mayıs sonunda tamamen hazır olacağı Ermenistan tarafından duyuruldu. Yine Ermeniler yalan haberlere devam ediyor. Sözde Karabağ'da tarım işi yapan sivillere Azerbaycan ordusu tarafından ateş açıldığı yönünde yalan haberler servis edilmiş. Yine Azerbaycan'ın tek köyünde bilindiği gibi bayrak diktiği haberlerini geçen haftalarda söylemiş. Yine iki gün önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Zengezur'daki ilerlemeyi doğrulamıştı. Tüm bu olayların ardından Avrupa Birliği Ermenistan devlet sınırının ihlal edildiğini kaydediyor. Paşinyan tarafından Avrupa Birliği'ne teşekkür edildi. Avrupa Birliği Azerbaycan'ı kınayan açıklama yaparken Paşinyan ise Rus askerlerin, daha doğrusu bir tek Rusya demeyelim, tüm C S T O misyonunun Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Belarus gibi ülkelerin Ermenistan sınırına konuşlandırılmasının hazır olduğunu duyurdu. Böylelikle Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü askerleri Ermenistan'a geliyor. Sadece Rusya değil, Ermenistan da buna hazır şeklinde Paşinyan Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'ne destek mesajları veriyor. Avrupa Birliği gözlemcilerinin çalışmalarına gelince onlar çalışmaya devam edecek. Fakat C S T O ve A B misyonları arasında ayrım yapmaya çağırıyoruz. C S T O askeri bir güç, güvenlik yükümlülükleri var. Ermenistan'ı koruyacaklar açıklamasını yapıyor. Bu nedenle C S T O misyonundan beklentimiz Avrupa Birliği misyonundan çok daha yüksek olmalıdır açıklaması yapılmış. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü askerlerinin dediğimiz gibi Ermenistan-Azerbaycan sınırına geleceği duyuruldu. Yine Ermeni medyasında şu haber paylaşılıyor. Türk füzeleri Karabağ'dan sonra şimdi de Ukrayna'da şeklinde T R L G iki yüz otuzlar Ukrayna cephesinde görüntülenmişti. Ermenistan medyası da bu haberi servis ediyor. Yine Ermenistan medyasında siyasi istişarelerden bahsedilmiş, bu haberi aktarmıştık. Maalesef Azerbaycan'da bilindiği gibi gaziler büyük sorunlar yaşıyor. Özellikle ekonomik açıdan Ermenistan medyası da alçak şekilde bu haberleri servis etmiş. Aliyev'in kandırdığı Azerbaycan gazileri dilenci oldu şeklinde. Ermeniler kendi askerlerine baksınlar. Dediğimiz gibi biz askere dilenci oldu demiyoruz. Zor durumlardan geçtiklerini ifade ediyoruz. Fakat Ermenistan medyası alçakça başlık atarak gaziler dilenci oldu haberlerini servis ediyor.
Burada bir gazi, Allah şahit aç kalıyoruz, eşim hamile, muz istiyor alamıyorum, Kur'an-ı Kerim üzerine yemin olsun ki evimde üç tane patates bulursanız yüzüme tükürün şeklinde Gazi'nin açıklamasına yer verilmiş ki Azerbaycan sosyal medyasında özellikle YouTube'da son aylarda gazilerin intihar ettiği ve ekonomik sorunlar çektiği haberlere servis edilmiş. Yine Karabağ'daki durum patlayıcı şeklinde eski Kazakistan Başbakanı an itibariyle C S T O Genel Sekreteri yani Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Genel Sekreteri İmamgali Tasmagambetov açıklamalarda bulundu. Paşinyan'ın açıklamasına yönelik şunu söylüyor. Bugün Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Erivan'ın Ermenistan-Azerbaycan sınırında C S T O misyonu konuşlandırmaya hazır olduğunu açıkladığını da ekleyelim şeklinde kendisinin zaten dünden razı olduğunu hatırlatalım. Geçen haftalarda bilindiği gibi Ermenistan'ı ziyaret etmişti. Ermenistan medyasındaki diğer haber, İsrail ve Azerbaycan yakınlaşıyor, ne gibi tehlikeler beklenebilir ifadesi kullanılmış. Özellikle yeni silahlara vurgu yapılırken Ermenistan'ın da İran'la işbirliği yapması gerektiği yönünde haber servis ediliyor. Görmektesiniz, Dost İran ifadesini kullanmışlar. Dost İran'la ilişkilerin akışkanlığı da dahil olmak üzere mevcut dış politikaya baktığımızda İsrail gibi ortaklarla ilişkileri yeni bir seviyeye yükseltmenin gerçekçi olmadığını tahmin edebiliriz şeklinde haber paylaşılıyor. Yine Amerika bağımsız devletler topluluğunu yok etmek istiyor iddiası geldi. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın son açıklamaları üzerine Bağımsız Devletler Topluluğundan tepki geliyor. Bağımsız Devletler Topluluğunu Rusya'dan ayırma arzusu var şeklinde B D T Genel Sekreteri Sergey Lebedev Rus devlet medyası TASS'a konuştu. Amerika Birleşik Devletleri Orta Asya ülkelerine yönelik sık sık ziyaretler gerçekleştirirken B D T'yi parçalamak, yok etmek veya kesmek için Amerika devrede açıklamasını yapıyor. Yine Paşinyan, C S T O barış güçlerinin Ermenistan-Azerbaycan sınırına konuşlandırılması hakkında konuşmuştu. Tüm Ermenistan medyası bu haberleri servis ediyor. Dünyadan diğer haberlere bakalım. Keşmir'e gidiyoruz. Keşmir'de Hindistan ordusuna ait bir konvoya saldırı düzenlendi. Saldırı sonrasında beş Hindistan askerinin öldüğü haberi paylaşılıyor. Hindistan, Ermenistan'a sık sık destek verirken son bir hafta içerisinde ikinci kez Hindistan ordusuna saldırı gerçekleşiyor. Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da Hızlı Destek Kuvvetleri tarafından alıkonulan Mısırlı askerler Uluslararası Kızılhaç Komitesi'ne teslim edildi. Sudan ordusuyla çatışan Hızlı Destek Kuvvetleri'nin on altı Nisan'da açıklama yaptı ve Mısırlı askerlerin güvende olduğu duyurulmuştu. Açıklamada Mısırlı askerlerin güvenlik normale dönünce teslim edileceği ifade edilmişti. Bir diğer haber SpaceX'i görmektesiniz. SpaceX'in uzay keşif umutlarının merkezinde yer alan yeni dev roketi Starship'in ikinci fırlatma girişimi patlamayla sonuçlandı. Mars'a mürettebat göndermeyi amaçlayan şirketin Ay ve ötesine insanla beraber kargo gönderim için başlıca roket olarak Starship'i kullanmayı planladığı duyurulmuştu. Fakat testler başarısız oluyor.
Afganistan'da Taliban yönetimi yine bayram olup olmayacağına karar verememiş durumda. Ramazan'ı bilindiği gibi son anda ilan etmişlerdi. Bu sefer Afganistan'da Hac, Evkaf ve İrşad Bakanlığı Hilal Gözetleme Komisyonu'nun açıklamasının beklendiğini duyurdu. Yarın bayram olup olmayacağı komisyonun hilal kararıyla açıklanacak. Yine Rusya'nın Pasifik filosu Rusya Federasyonu'ndan bir şahsın ismini alan korvetle beraber an itibariyle bir kıyı hedefine atış gerçekleştiriyor. Japonya denizine yapılan bu tatbikatlar Japonya'yı rahatsız etmiş durumda. Bugün itibariyle Selçuk Bayraktar tarafından yeni görüntüler paylaşılıyor. sekizinci uçuş testinin de tamamlandığı duyuruldu. Pistin üzerinde alçak irtifada altı yüz otuz kilometre bölü saat hızla test manevraları gerçekleşiyor. Bayraktar Kızıl Elma'ya yönelik hemen hemen her gün yeni videoların paylaşıldığını ve yeni uçuş testlerinin yapıldığını da görmekteyiz. Amerika'ya gidiyoruz. A B D Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez konuşuyor. Türkiye'nin talep ettiği F on altı savaş uçaklarını onlara verebilmemiz için Yunanistan'a karşı saldırgan tutumlarını sonlandırmaları gerekiyor açıklamasını yapıyor. Her zaman olduğu gibi Menendez bizleri şaşırtmamış ve boş boş konuşmaya devam etmiş durumda dostlar. Bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Bunun dışında şu an itibariyle baktığımızda pek de önemli bir gelişme yok. Dolayısıyla daha da uzatmanın bir anlamı yok. Şimdiden dostlar hepinize hayırlı bayramlar diyelim. Yarın yeni videolarla görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.